Hoş geldiniz Business Channel izleyicileri. Bugün stüdyomuzda çok değerli, kıymetli benim can dostum Emine Tonguç var. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk bir tanem.
Evet Emineciğim, öncelikle Emine kimdir? İzleyicilerimize bahset ve astrolojiye nasıl, neden başladın?
Öncelikle Emine iki çocuk annesi, 20 yıllık muhasebeci, yaşamını bu şekilde idame ettirmiş bir insanım ama astrolojiye her zaman ilgim vardı.
Evet.
Şöyle ki, yani ortaokul, lise zamanlarında gazeteler kuponla o zaman şey verirdi, ansiklopedi verirdi.
Evet.
Astroloji ansiklopedisini o zaman edindim. Zaten hep burç köşelerini okurduk hepimiz. Ama benim gerçekten hep ayrı bir ilgim vardı. Ve süreç içerisinde de o bilgileri de hazneme katarak hep bir merak içerisindeydim. Yani bu gökyüzünde neler oluyor, bize etkileri nelerdir?
Evet.
Her daim merak etmiştim ama profesyonel olarak 7-8 yıl önce Türkiye'nin en iyi astrologlarından eğitimler alarak başladım.
Evet.
Profesyonel olarak da astrolojiyle ilgileniyorum, danışmanlık veriyorum.
Çok güzel. Peki astroloji nasıl kullanılmalı?
Aslında şöyle, astrolojiyi hayatımızın gidiş yönüyle ilgili bize güzel bir rehberlik ettiğini biliyor olmamız lazım ama bazı durumlarda şöyle, her şeyi kontrol etmek yerine bizim yaşam yolumuzda bizi önümüze engel olabilecek ya da sorunlar çıkartabilecek konularımız nelerse biliyor olmamız lazım.
Evet.
Ya da biz nelere yatkınız, bizim yeteneklerimiz nelerdir gibi durumlar için kullanmamız gerekiyor. Yani hayatımızı şekillendirmek anlamında keyifli bir alan ama tam olarak da bütün her şeyi kontrol etmek için astrolojiyi kullanmamalıyız.
Evet. Şimdi şöyle, astroloji ekstra bir de Uranyen aldığını biliyorum.
Evet.
Peki neden Uranyen?
Şimdi şöyle, Uranyen astroloji normal klasik astrolojiden bir hayli farklı.
Evet.
Haritalarımıza ben çıktı da getirdim.
Bakalım.
Şu şekilde
Evet. Gösterelim.
normal bu astrolojik haritalarımız.
Harita.
Burada işte 12 ev olur, 12 burç olur ve biz bunlara göre yorum yaparız.
Evet.
Fakat çok daha fazla detayı var. Tabii ki bu muhasebecilikle de alakası olan bir durum olabilir. Ben daha detayını öğrenmek istedim.
Matematiksel.
Şimdi bir Uranyen astrolojide şu şekilde eğer zoomlayabilirsek göstermek istiyorum.
Evet. Evet.
Bu dahilimize 100 tane asteroid ekleyebiliyoruz ama elimdeki kaynaklarda 2200 civarında asteroid var. Ve dolayısıyla biz gündemi yakalamak için elbette ki Venüs-Mars arasındaki açıları inceliyoruz ama orada kişiye özel inanılmaz detaylar var astrolojide. Uranyen'e girdiğimiz zaman, yani hem transneptünyenler hem de asteroidler dizilimlerine baktığımız zaman bunun özel formülasyonları var ve konuları çok daha detaylı bir şekilde inceleyebiliyoruz.
Peki aşkın kaç hali var?
Yani evet.
Siz daha çok aşk üzerine yazılarınız var.
Evet, yani alanım elbette ki bir zaman sonra hani her astroloğun olduğu gibi yani bütün dalların eğitimini alıyoruz.
Evet.
Kimisi karmacı oluyor, kimisi işte Horarici oluyor biliyorsun, soru astrolojisiyle ilgili oluyor.
Evet. Aynen. Evet.
Hepsinin eğitimlerini aldım fakat Uranyen astrolojideki aşk asteroidleri beni çok çekti. Şöyle ki hani aşkın kaç hali var dediğimiz zaman çok çok evet benim alanım o.
Bu ruhsal boyutlar da oluyor, değil mi?
Şimdi çok meditatif insanlarla hani sohbet ettiğiniz zaman duymuşsunuzdur belki ikiz alev, çift ruhum, ikiz ruhum.
İkiz ateş. Evet. Aynen.
Şimdi şöyle, bize hep böyle derslerimizde öğretilen de şöyle bir konu olmuştu. Bizim ruh eşimiz. Evet, biz hepimiz bir yolculuktayız. Ruhsal aşkımızı arıyoruz. Fakat ruh eşi dediğimiz zaman
Sadece erkek değil ama, değil mi? Yani ruh eşi bir bayan arkadaşın da olabilir. İlla bir sevgili olarak değil.
tam da ondan bahsedecektim. Benim mesela çocukların haritasına baktığınız zaman onlar benim ruh eşim.
Heh.
Fakat seninle de bağlantılarımız var.
Aa, evet. Seninle bağlantımız var.
Dostum olduğun için.
Evet, biz uzun bir süredir dostluğumuz var.
Mutlaka ki karşılaşmamızda, evet aynen öyle, karşılaşmamızda bir vesile var ama ben şunun yolunda gittim.
Aynen.
Dedim ki bir partnerse eğer bu yaşamımda benim bir hayat yolculuğumda hayat arkadaşlığı yapacaksa ya da işte ruhsal olarak aşk yaşayacaksa bunların bir de ayrımı olmalıydı benim için. Ben biraz yolculuğa buradan açıkçası başladım.
Çıktın. Çok güzel.
Burada çıktım. Meditatif insanlarla da çok tanıştım. İşte bu işin kitabını yazmış yazar arkadaşlarım da var. Birlikte de çok fikir tiyatrosunda de bulunduk.
Kitap da yazıyorsun.
Kitap da yazıyorum şimdi.
Çok güzel.
Ama şimdi konu oraya gelinceye kadar Sevil'cim şöyle ki o ruhsal ilişkilerin bir de hani buradaki ikiz alev mi, çift ruh mu
Evet. Onları o haritadan çıkarıyorsun değil mi?
çıkarıyorum. Yani onun bir formülasyonunu
Heh. Sana o şekilde geliyorlar. Mesela benim hayatımda biri var diyor. Bu benim geçmiş karmik bağım var mı? Bununla ilgisi var mı? Veya ruh eşim mi?
karmik, evet karmik bağları da görüyoruz elbette ki.
Evet.
Bazıları karmik oluyor, bazıları da kadersel oluyor. Ben şimdi bana geldiği zaman ilişkisel olarak iki tane çemberi üst üste koyuyorum.
Evet.
Kişilerin arasındaki bağlantıyı görmek anlamında özel noktaları var.
Sinastri gibi mi?
Sinastri.
Sinastri. Hı.
Tam olarak sinastri ya da ilişki analizi diyorlar.
Evet.
Harita analizinden daha farklıdır. Çünkü biz haritamızda kendimizle ilgili şahsi detaylarımızı görürüz, kariyerimizi görürüz, mesleğimizi görürüz, aşkı da görürüz.
Evet.
Fakat ben Ahmet'le, ben Mehmet'le, ben Ayşe'yle, ben Fatma'yla nasıl bir ilişki içerisindeyim? Ya da bizi neler bekliyor? Ya da bizim zayıf noktalarımız nedir? Hangi anlamda kendimizi geliştirmeliyiz? Ya da nerede uyumluyuz? Ya da biz evliliğe yürür müyüz?
Yürür müyüz?
Bizim kaderimizde ne var?
Peki böyle danışmanlıklar geldiği zaman belki evlilik yoluna gidiyorlar ama sen orada diyorsun ki bunlar ayrılacak.
Evet.
Harita öyle.
Demiyoruz. Demiyoruz. Şöyle ki,
Gösteriyorsa ne diyorsun? Haritada o çıkıyorsa.
her zaman ihtimaller vardır. İşte astroloji en başta dediğim gibi vardı ya, hani hayatımızı çok yolumuzu görmek için elbette ki kullanmamız gerekiyor ama hani Yani şöyle de olabiliyor.
Tekamülü hangi yolda gitmek mi? Evet.
Bir arkadaşımla kahve içmek istiyorum, astrolog. Bana mesela şu cümleyi kurmuştu. Bugün kahve içmem için hiç uygun bir zaman değil. Gök kubbe iyi değil. Ben mesela yaşamımı bu kadar astrolojiye göre şekillendirmeyi çok seçmiyorum.
Evet.
Elbette ki hayat yolumuzda yani her şey bitebiliyor. Fakat ben bu ilişkiyi yaşarken nasıl bir kalitede yaşayacağım? Benim için çok önemli bir şey bu.
Değil mi?
Yani şöyle de diyebilirsiniz. Ben 20 yıllık bir evlilik yaşadım. Ayrıldım. Fakat geriye dönsem tekrar o insanla evlenirdim ama şu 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 hataları yapmazdım. Astroloji bu anlamda gerçekten iyi.
Farkındalık.
Evet, farkındalıkla çok alakalı.
Kişilerin farkındalığı, farkında olmaları ve belki de attıkları adımlarda aynı hatalara düşmemeleri için uyarı yapıyorsun. Uyandırma mı diyelim?
Kesinlikle öyle. Şimdi benim ilk baktığım bir konuşma merkezleri var. Birbirleriyle nasıl iletişim kuruyor bu partnerler?
Çok güzel.
İlişkiyi ben bir testiye benzetiyorum. Diyorum ki iletişim göstergeleriniz işte şu şekilde çalışıyor. Bazılarının nokta atışı çok güzel bir uyum içerisinde oluyor. Bazısında sorun oluyor. Diyorum ki ilk konuşamıyorsunuz değil mi? Evet diyorlar, nereden bildin?
Orada birkaç harita var. Hep farklı mı onlar?
Şimdi burada ben tutulmaların haritalarını da çıkarttım. Hem yolda biraz seyahat ederken bu yıl işte aşkla ilgili konularda neler bizi bekleyebilirleri biraz görmek istedim.
Evet, mümkünse. <laughs> Evet.
Ama onun dışında hani tekrar konuya dönmem gerekirse ilişkilerin burada hem iletişimsel anlamda hem de beslenmeleri anlamda hem de kader yolları anlamında bizleri neler bekliyor? Biz bu haritalarda inceleyebiliyoruz ve en son olarak da drakonik haritalardan kişilerin ruhsal bağlantılarına bakıp hani anlam vermek istiyor. Diyor ki ben bu kişiyle statü olarak çok farklıyım ya da ailem çok farklı, yetiştirildim, mezhebim farklı, birçok anlamda biz birbirimize çok zıtız.
Evet.
Neydi bir arada tutan şey ikimizi?
Aşktı belki de.
Aşk. İşte burada ruhsal aşklar devreye giriyor.
Evet.
Ben bu ruhsal aşklarla ilgili gerçekten çok derin analizler yapıyorum ve bana gelen birçok insan da ya ikiz alev olabiliyor. Çok nadir çıkar bu arada. İkiz ruh çok fazla çıkar. Çift ruh.
Hangisi ağır?
Çift ruh en güzel olanı diyeyim. En uyumlu olduğumuz eşimiz çift ruhumuz. Fakat yaşamda tek çift ruhumuz olmuyor.
Çift ruh.
2 ya da en fazla 3 tane çift ruhumuza karşılaşabiliyoruz. İkiz ruh dediğimiz gerçekten tutku seviyesi çok yüksek olan, hani ben eroslar psişeler diyorum ya, bu tutku seviyesini en üst seviyede yaşayanlar ama bir o kadar da can acısı veren bir ruhsal aşk diyebilirim.
Evet. Hı hı.
%80 bana çift ruh olanlar ve ikiz ruh olanlar gelir. İkiz alevler de yaşam boyu bir defa karşılaşabileceğimiz çok özel bir göstergedir. Şöyle hikayelerim var, 30 yıl sonra tekrar karşılaşmış, 18 yıl sonra tekrar karşılaşmış ama hikayeler hep birbirleriyle paralel. Bir elmayı bölün ikiye, ruhunun diğer yarısı başka bir yerde ve yaşam boyu onu arıyor.
Evet.
İkiz ruh olanlar evet bulduğu zaman diyor ki ben bu kişiyle bütünleştim. İkiz alev çocuklukta ya da gençlikte bir işte flört yaşıyor, aşk yaşıyor, onu hayatı boyunca unutamıyor. İşte bir danışanım var. 18 yıl sonra karşılaşıyorlar. Türkiye'de kızıp evlenip gidiyor Almanya'ya ve partneri de birbirlerini 18 yıl önce görmüyor. O da Almanya'da aynı şehrin başka bir köşesinde yaşıyor. 18 yıl birbirlerini görmüyorlar.
Burada kader var ya.
İnanılmaz bir kader var.
Kadersel bir şeyler var burada.
Çok kadersel bir şey var. Birbirlerine habersiz aynı zamanda paralel bir zamanda boşanıyorlar. Birer çocukları var. İşte ikiz alev dediğimde hatta şöyledir, yüzünde aynı yerinde ben olabilir, aynı yerinde leke olabilir, yüzleri birbirlerine benzeyebilir. İşte ailelerinde aynı isimden birileri olabilir. Hep böyle onu hatırlatacak bir şey vardır. Aynaya baktığın zaman onu görürsün.
Ya.
Ama tabii aşkın bu kadar hali içerisinde özellikle bazı göstergelerde ben hep şunu söylerim. Leyla ile Mecnun hikayesini bilir misin diye başlarım konuya. Çünkü öyle hikayeler var ki Valentin dediğim mesela bir asteroidim var. Çok aktif çalışıyorsa eğer ve aşkla ilgili hep bir yara alıyorsa, hep bir döngünün içerisinde. Orada görmesi gereken kişi bazen de hani Mecnun'un son hamlesi vardır ya, Leyla'dan vazgeçiyor Mevla'ya ulaşmak için.
Evet.
Bazen de ruhsal aşkların tekamülünde kavuşamaması var.
Kavuşamaması mı? O da bir farklı.
Konuşurken bile gerçekten çok etkileniyorum kendim bile.
Şimdi sen akrepsin, çok duygusalsın. Senin haritanda da <laughs> bir stelyum var.
<laughs> Akıllara zarar.
<laughs> Biz birbirimizin haritasını biliyoruz. <laughs> Çok derin yaşıyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Çok derin.
Her şeyi çok derin yaşıyorsun ama sezgilerin çok kuvvetli. Haritalara öyle bir bakıyorsun ki sanki o haritayı yaşıyorsun ve herhalde o haritalardan da kitap çıkarıyorsun.
Şöyle ki ben her gün biliyorsun ki günlük olarak Instagram sayfamda günün etkilerini yazıyorum.
Evet.
Fakat tabii ki kolektife yazılan cümleler bunlar. Ancak hani benim kitlemin hep söylediği bir cümle var. Beni nasıl bu kadar yazabiliyorsun? Beni nasıl bu kadar anlatabilirsin? Seni yeni keşfettim. Belli tarihlere gittim ve benim birebir yaşadıklarımı yazmışsın. İşte bu Uranian astrolojideki asteroidlerin etkileri o kadar güzel ki nokta atışları.
Nokta atışları. Çok güzel.
Ve kişiler kendilerini buluyorlar. Böylelikle hani sayfamdaki kişilerin de bence farkındalıkları da değişiyor. Yaşam yolları ile ilgili daha farklı bir bakış açısına ulaşıyorlar.
Evet.
En azından hani böyle kontrol manyaklığı demek istemiyorum ama hayatlarını düzene koymak için kesinlikle öyle.
Farkındalık diyelim.
Hani ben şeye çok karşıyım.
Yani
Bugün ben ne yaşayacağım? Yarın ben ne yaşayacağım?
onu Allah bilir.
Bugün evet gerçekten onu Allah bilir.
<laughs> Gerçekten onu Allah bilir. Yani gökyüzünde bile diyorlar ya hani bugün yağışlı gökyüzü, meteoroloji.
Gaybı sadece Allah bilir.
Bir bakıyoruz güneş açmış.
Evet.
Onlar bile yanılıyor.
Hava durumu gibi. Elbette ki öyle.
Evet.
Ama yine de yağmur yağdığı zaman şemsiyemi açıp ben mutlu bir şekilde yolda yürüyebilirim. Bu ihtimal her zaman var.
Çok güzel. Evet, mutlaka ki.
Astrolojiyi zaten öyle kullanmamız gerekiyor. Yani önceden işte annelerimizin zamanı, anneannelerimizin zamanında astroloji kullanmıyorlardı ki.
Farkına varmak.
Yani şöyleydi, 40 yılda bir işte dünyanın başına bir felaket gelir denilirdi.
Evet.
O tam olarak tabii ki ben astrolojiye girdikten sonra şunu keşfettim ki Satürn'le Plüton'un 40 yılda bir kavuşması var. Ve bundan mütevellit de ne olmuş mesela?
Şu anda
En son korona oldu. Ondan önce bir AIDS, işte veba, bu tarz hastalıkların türediği zaman
bir de Plüto kovaya geçtiğinde daha önce Fransız İhtilali olmuştu. Şimdi Plüto yine kovada.
Uranüs'ün keşfi de o zaman Fransız İhtilali ile beraber.
Evet. Şu anda yine kovada. Farkında mısın? Ne dersin Emineciğim? Satürn'le birlikte.
Şimdi dünyanın değiştiği, artık hani kova çağına girdiğimizin bir göstergesi.
Bir döngü kapanıyor mu?
Plüton'da eğer ki değişim, değişimden ziyade dönüşüm, dönüşmüyorsan yıkan bir enerji olduğunu düşünecek olursak değişmeyen tek şey değişimdir diyebilirim.
Zorlayarak yapacak. Zorlayacak yani mecbur gideceksin diyor değişime.
Evet. Bir kere bence astroloji daha fazla kullanılıyor olacak. Yani zaten kovanın simgesidir.
Çünkü insanlar bilinçleniyor, farkına varıyor.
Kesinlikle.
Diyorum ya, gökyüzünde bazen yağmur yağacak, yağmayacak meselesi olurken ama biz astrolojide bazı şeyleri söylediğimiz zaman da çok güzel çalışıyor. Tutuyor bazen.
Evet. Kesinlikle öyle.
Evet.
Yani orada o kadar çok ihtimal var ki, yani o Venüs'ü ben orada danışmanlık verirken de işte biliyorsun para demek, işte kız arkadaşım demek, sevgilim demek, aşk demek, hazlarım demek.
Aşk demek. Estetik demek.
Orada ben onu hangi anlamda kişiye katacağım? İşte oradaki göstergeleri iyi okuyabiliyor olmak lazım. İşte ev sistemi dediğimiz var ya, ikinci evden mi geçiyor, beşinci evden mi geçiyor?
Çok güzel. İşte o derin bakışınla, senin o akrebin o derin bakışıyla orada muhteşem bir yazı döküyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Renk verdin.
Ben teşekkür ederim. Ne kadar keyifliydi.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı hayatım?
Evet. Son olarak bence herkesin astrolojik haritalarını iyi biliyor olması lazım. Yaşam yolumuza gerçekten çok büyük katkıları var. Özellikle ben şunu bir söylemek istiyorum.
Evet. Tabii.
2023 ve 2024 yılı için Kuzey Düğüm ve Güney Düğüm'ün Terazi ve Koç burcuna geçmesiyle birlikte ilişkiler anlamında hani ben aşk yaşayamıyorum, ben artık sevmek istemiyorum diyen herkesin kalbini attıracak. Ya da problemli bir ilişkim varsa belki de onu bitirecek.
Bitirecek. Ama o da kadersel.
İlişkileri düzenlemek anlamında.
Kader.
Tabii ki kader. Bir de
Kimse demesin elimle. Hep kadersel bir şey olacak orada.
zaten düğüm demek kader demek.
Kader işte.
Kader düğümlerimiz harekete geçiyor. Şimdi şöyle de bir şey var. Kuzey düğüm Koç olduğu zaman bencilliği değil de benci olmayı anlamlı bulmalıyız.
Evet.
Burada kişiler birazcık daha o güney düğüm terazi olduğu için dengeyi kaçırmamaya çalışmaları gerekiyor.
Fedakar mı olmalı? Denge. Dengede olmaları lazım.
Bir sana bir de bana demesi gerekiyor kişilerin.
Değil mi? Hep bana olmaz.
İlişkilerdeki dengeler ön planda olacak.
Evet.
Evlilikler işte ben sen aksı olduğu için aynı zamanda orada ilişkiler çok önemli olacak. 2023'ün Temmuz ayı itibariyle 2024'ün sonuna kadar bekarlar evlenecekler.
Evlenebilir.
Burç bazı demeden şöyle en çok mesela Oğlak ve Yengeçler de bundan çok etki alıyor olacak baktığımız zaman.
Sıkıntılı evlilikler bitebilir. Hı hı.
Ateş grupları yine.
Aslan ve Yay burçları da bundan çok tesir alıyor olacaklar. Birazcık daha ben merkezlerine gelecek. Aşk onlara biraz daha böyle kolaylıkla akacak diyebiliriz.
Hadi bakalım. Herkese gelsin. Tüm burçlara gönderiyoruz.
Her isteyene gelsin ve ruhsal aşkları gelsin, ruh eşleri gelsin inşallah dilerim.
Evet. Ruhsal aşklara gelsin. Aynen öyle olsun. Renk verdin. Çok güzel bilgiler verdin. Çok çok teşekkür ediyorum.
Benim için de çok keyifliydi.
Şeref duydum.
Arkadaşımla beraber olmak bu stüdyoda benim için çok onur verici.
Canımsın. Evet, Business Channel izleyicileri, astrolog arkadaşım Emine Tonguç'u dinledik. Çok güzel, harika şeyler. Eminim hepiniz dinledikçe arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Çünkü farkındalığınız artacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.